Rüyada çöl fırtınası görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyasında çöl fırtınası gören kişinin tatlı bir yorgunluğu olacağı tabir edilir. Rüya sahibinin yorulmasına neden olan her neyse kendisi için hayırlı olacak olan bir durumdur. Bu nedenle yorgunluğu kendisi için makbuldür.
Rüya tabirleri,
Bu rüyanın bir başka yorumu da rüya sahibi kaçtıkça onu kovalayan bir kişinin varlığıdır.
Rüya yorumu,
Rüyada çöl fırtınası görmek rüya yorumuna beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevapları,
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Hoşça kalın.
Rüyalarınız ve siz.